Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gene üzgün geçiş videosunu yapmak zorundaydım. Sesin kız. Karka Elay. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün Stumble Guys videosuyla hepinizle beraber karşınızdayım. Bakalım ne çıkacak. Karakter değil. İşte söylüyorum. Benim üzerimde böyle güzel bir şans yok. Çok şanssız çocuk. Ücretsiz ne var? Heh, ücretsiz dediği şey pahalı. yirmi beş elmasmış. yüz elli elmasmışsa neyse. Ya gene Temul'de bozu yap bozu. Artık ezberledim yerlerini. Arkadaşlar eğer biraz daha böyle mutsuz gidersem, bunu söylemek çok benim gücüme gidiyor ama YouTuber'lığı bırakacağım. Yani video atmaya devam edeceğim ama YouTuber'lığı bırakacağım. Efsanevi bir şey çıktı. İki yılda bir video atarım belki. Aynen bu. Şunu yerine koyalım, bir tane efsanevi çıktı diye. Bu ne? Tövbe tövbe. Maça gidelim bir arkadaşlar. Eğer bu maçı kazanırsam istediğim bir şey gerçekleşecek. Çok istediğim bir şey var. Tam tamına üç gündür olmuyor. Ve annemle de küsüm. Yanında hızlanacak. Hızlandı. Hissediyorum bunu yani. İlk defa benim hissettiğim bir şey oldu.
Görüyor musun? Görüyor musun şansı? Şimdi ben de düştüm. Neredeyim ben? Anam. Düşmedim. Neyse, bir tane düşmedim ki şanslı oldum. Gelmez. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tekrar klasik girişimize başlayalım. Arkadaşlar merhaba. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosuyla karşınızdayım. Videoyu birinci kendimi üzgün olarak başlattım. Neden diye sorarsanız, benim böyle hoşuma gidiyor insanları şey yapmak, kandırmak. Kader değil, pişman gibi affedilmez siyah gibi. Şöyle insanlarla uğraşayım. <laughs> Çok neşeliyim bugün. İşte hangisi kazandı? Ha, hangisi kazandı? İtfaiyeci çocuk kazanmış. Bakalım. Oo, bayağı uzun ve zor. Ama bize zor sökmez. Aha, abi. Aldım bunu da. Hayır. Şöyle hayır. Oyun eğlence oyunu. Sıkıntılık değil. Bir kişi mi kazanacaktı? Şampanya patlatıyor.
Üçüncü tura kadar geldik. Sesim nedense böyle gidip geliyor arada arkadaşlar. Ama fikrime bakmayın. Ben küs falan değilim. Hiç kimseyle, annemle bile küs değilim. altı yüz yedi yüz paramız var. Beşinci level oluyoruz. elli elmas süper. Kaç? yüz yetmiş, yüz kırk elmas. Ve bununla heh, sesim düzeldi. Bir <sighs> kaç tane açabiliyorum? yüz otuz sekiz. Bir tanesi açalım zaten yüz otuz altı. otuz tane. Kaç? seksen. Fena değil. Karakteri hiç istiyor. Kaç elmasım kalırsa kalsın canım karakter açmak istiyor. Ya benim sesim gitti. Ee, hadi elli çıksın düzelsin. otuz beş hadi. Ay ya. elli beş oldu. Epik parçalar. Hayır, hoşuma gitmedi. doksanına Style kutusu açabiliyoruz ama hesabım böyle arkadaşlar. Yetkinlik X P'lerini alalım. Şöyle. Ya. Arkadaşlar eğer bu kanal iki yüz elli bin abone olursa numaramı paylaşacağım. Ya da yok, paylaşmayacağım. Oo, Blocks Dash Classic. Ben bunda bloklardan atlama hilesini yapabiliyorum. Bir dakika, şimdi yapacağım. Şimdi yaparım ben.
Ya abi yapamadım. Ama normalde yapabiliyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bu X P ne ki? Hmm. Ya içimde böyle bir eğer bunu yaparsam şimdi kötülük böyle kader hissi gidecek. Hani üzgün olmayacağım. Gider belki inşallah. Kendimi böyle değişik hissediyorum. Sanki böyle özel çıkacak gibi hissi var böyle. O zaman şimdilik veda yapalım arkadaşlar. Şöyle şuradan görevimizi yapalım. Bir dakika. Şöyle. Buradan benim en sevdiğim karakteri seçeyim. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekran sağda ve sonunda bir tane video çıktı. Umarım izlemişsinizdir. Sağ tıklayarak abone izleyebilirsiniz. Sağ solda iki tane çıkan videoya tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan videoya tıkla. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.